Herkese selamlar. Mitolore kanalına hoş geldiniz. Bu videoda yeni serimiz Japon mitolojisindeki yaratılış kavramından ve mitoloji anlatılarına göre bir ada ülkesi olan Japonya'nın nasıl oluştuğundan bahsedeceğiz. Evrenin başlangıcında yer ve gök birbirinden ayrılırken üst dünyada tanrı anlamına gelen 3 kami belirdi. Önce Ame-no-minakanuşi, sonra Takami-musuhi ve ardından da Kamu-musuhi var oldu. Bu tanrıların cinsiyetleri olmadığı gibi eşleri de yoktu. Ayrıca bu tanrılar kendi bedenlerini gören gözden sakındılar. Yer henüz katılaşmamıştı. Yeryüzü suyun üzerine yüzen bir balçık gibiydi. Daha sonra tıpkı ilkbaharda göl kenarını yeşerip boyatan sazlıklar gibi iki kami daha belirdi. Bu kamiler canlılara hayat bahşedecek olan Umashiyashi Kabihikoki ve evreni sonsuza dek koruyacak olan Ameno Tokataki'ydi. Bu kamilerde ne cinsiyetleri, ne eşleri, ne de belirli bir görünümleri vardı. Ve bu 5 kami böylece göğün baş kamileri oldular. Göğün baş kamilerinden sonra diğer kamiler de belirmeye başladı. Önce yeryüzünü ebediyen koruyacak olan Kunino Tokataki ve ruh üfleyerek tabiatı canlandıracak olan Toyokumono belirdi. Bu iki kamiyi toprakta yetişecek canlılara şekil verecek olan erkek Kakukoi ve dişi Ikigui çifti takip etti. En sonunda ise erkek Izigani ve kadın İzanami belirdi. Üst dünyada yaşayan gök kamileri İzanagi ve İzanami'ye yeryüzüne inmelerini ve yeryüzünün yaşanabilecek bir yer haline getirmelerini emrettiler. İzanagi ve İzanami'ye kutsal mızrak verildi ve bu iki kami yeryüzüne gönderildi. İzanagi ve İzanami kutsal mızrağı alarak gökle yeri birbirine bağlayan köprünün üzerine çıktılar. Balçık halindeki yeryüzünü kutsal mızrakta karıştırdılar. Mızrağı yukarı doğru çektiklerinde ise mızraktan damlayan damlalardan Onogoro Adası meydana geldi. İzanagi ve İzanami Onogoro Adası'na indiler ve burada birbirlerine eş olarak kabul ettiler. Evliliğin gerçekleşmesi için önce büyük bir saray inşa ettiler. Sonra da büyük kutsal sütunun etrafını dolaşarak ortada buluşmaya karar verdiler. İzanagi sağdan, İzanami soldan olmak üzere sütunun etrafını dolaşıp ortada buluştular. İzanagi ve İzanami birbirlerine çeşitli iltifatlarda bulundular. Ancak İzanami İzanagi'den önce konuşmuştu. Bu yüzden İzanagi, İzanami'nin hareketine çok kızdı ve onu azarladı. İzanagi ve İzanami'nin ilk çocukları Hiroko adında bir çocuk oldu. Ne var ki İzanagi ve İzanami bir türlü büyüyemeyen ve hastalıklı bir çocuk olan Hiroko'yu kabullenemediler. Hiriko'yu kamıştan yaptıkları bir sala koyarak denize bıraktılar. Bu çiftin ikinci çocukları ise Ava Adası oldu. Ancak bu küçük adada bekledikleri gibi bir çocuk değildi. Bir türlü istedikleri gibi bir çocuğa sahip olamayan İzanagi ve İzanami, gök kamilerinin yanına çıkarak durumu anlattılar. Gök kamileri bu duruma İzanami'nin İzanagi'den önce konuşmasının sebep olduğunu söylediler. İzanami eşinden önce konuşarak büyük bir kabahat işlemişti. Gök kamileri İzanagi ve İzanami'ye Onogoro adasına tekrar dönerek evlenmelerini emrettiler. İzanagi ve İzanami yeniden yeryüzüne dönüp tekrar nikahlandılar ancak bu sefer Önce İzanagi İzanami'ye iltifatlarda bulundu. İzanagi'den sonra İzanami de eşini övüp ona çeşitli iltifatlarda bulundu. Bu şekilde İzanagi ve İzanami yeniden evlenmiş oldular. İzanagi ve İzanami'nin ilk çocukları Abakino Hono Sawake adası oldu. İzanami daha sonra Yonofutano adasını dünyaya getirdi. Bu adanın tek bir bedeni ancak 4 tane yüzü vardı. Bu adanın her bir yüzüne Ehime, Iorihiko, Ogetsushime ve Tokoyoriwake isimleri verildi. İzanami daha sonra Ameno Oshikorowake ve Kyushu adalarını doğurdu. Tsukushi adasının da tek bir bedeni ve 4 tane yüzü vardı. Bu adanın her bir yüzüne Shiraiwaha, Toeiwaha, Takekikeshike'nin Yokushihiwaha ve Takeiwaha isimleri verildi. Daha sonra ise sırasıyla Ame Hitachibashiro, Tsushima ve Sado adaları dünyaya geldi. İzanami son olarak Oyamoto Toko Akitsu adasını dünyaya getirdi. Böylece İzanami'nin doğurduğu 8 ada büyük 8 adalı ülkeyi oluşturdu. İzanagi ve İzanami 6 ada daha yarattılar. Takeiwata Wahe, Onodahime, Otomaru Waha, Ama Hitoshunu, Amano Asoshiyu ve Ama Fatuya adaları dünyaya geldi. Böylece Japon adaları tamamlanmış oldu.